Ankara'nın başkent olması ya daha doğrusu başkent olacağını önceden yazan şair. Onu şimdi şurada gösterelim. Evet. Efendim bu şair Müştak Baba. Bir Bektaşi Nakşi, büyük ihtimalle Nakşi şeyhidir. Müştak Baba ikinci Mahmut zamanında idam edilmiş. Yani bin sekiz yüz yirmilerde idam edilmiş. Ve Ankara'nın başkent olacağını yüz küsur sene önceden yazmış, yılıyla yazmış. Bu çok önemli bir şey. Ee, niçin önemli? Çünkü demin de söylediğim gibi benim e, edebiyatta ve bu tip kaynaklarda rastladığım tek belgeli kehanet budur. Başkasını tabii şifrelerle, sembollerle dolu çok şeyler var yazılmış. Birçok kaynaklar var ama
Kehanet değil de keramet olamaz mı Murat?
o sizin sahanıza giriyor hocam.
Evet. Keramet çünkü dinen onaylanan bir şeydir. Bir peygamberde mucize olduğu gibi Allah'ın sevdiği bir kulunda da keramet söz konusu olabilir.
Keramet. Zaten <laughs> e, şey enteresan, kendi idamını bile yazmış.
Ay, çok ilginç.
Dediği tarih tutuyor. Benim sonum diyor Bostancıbaşı'nın elinde olacak diyor, kafası kesilmiş.
Evet.
Belki de boğdurulmuş, bilmiyorum.
Evet.
Şimdi efendim şiir şu. Şu, bu Müştak Baba'nın divanıdır. Biraz yaklaştırabilirsek. Ee, Müştak Baba'nın divanıdır. Şu, şu şiir. Meyvayı nazenine kim elf olursa efser, e, labud olur o meyve İstanbul ile hemser. Şimdi temeli demin bahsettiğimiz Ebced'dir şurada. Ee, ağır bir metin, ağır bir Osmanlıca. Ben basit şekle indirerek söyleyeyim. <coughs> Meyvayı nazenine. Meyvayı nazenin Ankara'ya eski metinlerde verilen isimdir. Çünkü Hacı Bayram Veli orada metfundur. Evet. Nazeninler beldesi. Çıkınca zaten Ankara olduğu hemen anlaşılıyor.
Hı hı.
Ee, başına diyor Elif koyun diyor. Bu bahsedeceği şehrin ama zaten başta Ankara diye söylemiş. Ee, efendim Ankara eski harflerle şöyle yazılır. Elif, Nun, Kaf, R, H.
H.
Çünkü eski yazı başka yazılır, başka okunurdu. İngilizce, Fransızca gibi. Yani Ankara gibi bir şey yazılıyor. Ankara gibi Ankara okunuyor. Efendim başa diyor Elif koyun diyor. Ondan sonra diyor ki Laburulu o meyve İstanbul ile hemsel. O şehir İstanbul ile aynı ayara gelir diyor. Aynı seviyeye gelir diyor. Efendim e, basitleştirerek söylüyorum. Bu Elif'in şimdi nun ve kalem başından alınsa e, nunu Yunus, yani e, Elif'ten sonra bir nun harfi koyun diyor.
Ondan sonra e, yanına bunun diyor bir diyor kaf ekleyin diyor. Şimdi elif, nun, kaf çıktı. Ondan sonra efendim e, hatta o kafı da Miftahı Sure-i Kaf diye, Kaf suresinin anahtarı ilk kafı.
Anahtarı.
Efendim e, sonra diyor bir r eklenin, ekleyin yanına diyor. Şimdi elif, r, kaf, r çıktı. Pardon, elif, nun, kaf, r çıktı. Şimdi Ankar geldi.
Hı hı.
H harfi eski yazıda A okunur. Onun da diyor sonuna hay hu ile ahır maksud oldu zahir diyor. En sonda bütün maksat diyor. Ee, H'yi de getirdiğim vakit kelime diyor çıktı. Ankara çıkıyor. Fakat burada enteresan bir şey var. Ee, Ebced karşılığı zaten bunun bin üç yüz kırk bir Hicri. bin üç yüz kırk bir e, miladi bin dokuz yüz yirmi üç e, Cumhuriyet'in şeyine geliyor.
Tekabül ediyor.
Tekabül ediyor.
Evet.
Yani e, çok okuyucumuzdan e-mail geldi. Kimdir bu şair diye.
Tarih düşürmüş yani burada.
Tarih düşürmemiş. Hayır. Burada e, kehanet mi, keramet mi her neyse onu göstermiş. Tarih düşürme bu değildir.
Şimdi oradaki evet.
Tarih düşürmek şudur. Bir şiir yazarsınız, son mısra, son mısradaki harflerin toplamı olayın tarihini verir. Yani son mısradaki harflerin rakam karşılığının toplamı olayın tarihini verir.
Hı hı.
Tarih düşürmek budur. Hatta e, Hazreti Peygamber'e atfedilen bir şey vardır. Beldetün tayyibetun.
Evet.
E, ayet, pardon, pardon, affedersiniz ayet.
Ayet o. Ayet. Evet. İstanbul'un fethine işte tabii tutuyor Beldetün Tayyip.
Fetih tutuyor tesadüf. E, ve tarih düşürme çok vardır.
Güzel bir belde.
Mesela e, bu Süruri meşhur tarih düşürme üstü, ustası çok komik şeyler de düşürmüştür. Farenin hasretinden öldü kedi. Kedisi ölmüş, tarih düşürmüş.
Tarih düşürmüş.
Efendim ee, kahveye kıldı Süruri tövbe. Tarihler tutuyor. İşte bin iki yüz bilmem kaç çıkıyor hicri tarihiyle.
Evet.
O ayrı bir şey. Burada bu olayı anlatmış. Şifre şekli ve basit bir şifreyle yazmış aslında. Bu kapalı değil. Çünkü çok daha ağır metinler var edebiyatımızda daha çözülemeyen. İşte efendim tekrar söyleyeyim ismini. Müştak Baba. İkinci Mahmut dönemi şairlerinden Müştak Baba. Bu onun matbu divanıdır. Ee, merak edenler için Mevayı nazenine kim elf olursa efser. R harfiyle biten gazeller arasındaki bu gazel Ankara'nın e, yeni devletin başkenti olacağının yüz sene önceden bildirilmesidir. Ve tekrar söyleyeyim, bildiğimiz, benim gördüğüm tek açık seçik, hiç evirip çevirmeden, kıvırmadan anlaşılan tek kehanet de budur. Ee, siz e, keramet de olabilir diyorsunuz.
Keramet diyor. <laughs> Evet.
Ee, şimdi efendim
Çünkü çok özür dilerim üstadım. E, kehanette ilahilik yoktur.
hı,
Yani yaratıcıdan yardım alma meselesi yok.
nasıl yapıyor peki? Geleceği nasıl biliyor?
Ama e, kehanetle bir şeyin bilindiğini e, ispatlayamayız. Ama kerametle bunun örnekleri vardır. Yani e, keramet dediğimiz zaman orada Allah'ın bildirmesi söz konusu. Bence de Allah'ın bildirdiğini düşünüyorum yani.
Yani Evliyaullah'tan mıydı diyorsunuz?
Öyle düşünüyorum.
Olabilir, evet.
Evet.
Olabilir. Şeye göre değişir.